Tablet şu an biraz fena kasıyor da. Ama müzik de çok fazla ses. Neyse bakalım. Sonuna kadar. Bu da tablet biraz fazla kastı. Bakın buradaki ses de sonuna kadar açık. Bu da sonuna kadar açık bu cihaz. Bu cihaz da sonuna kadar açık. Şu an reklam çıktı. Buradaki şey yükseliyor çünkü bu diğer tarafta olduğu için burası da çok yükseliyor. Burası gitgide yükseliyor. Bu da şu an maksimum. Bakın görüyor musunuz? Oha artık. Bu ses de bu arada çok fazla. Nereye?
Odaya.
Geliyorum. Ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Ses bombasını yaptık Sprunki'de.